İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, İslam tarihinden kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda sizlere Malazgirt Muharebesi hakkında bilgi vermek istiyoruz, dilimizin döndüğünce. Değerli dostlar, Malazgirt Muharebesi bin yetmiş birde Bizans'la yapılan ve Türklere Anadolu'nun kapılarını açan meydan savaşıdır. Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşunu sağlayan bin kırk yılında yapılan Dandanakan Savaşı'ndan sonra Merv şehrinde toplanan Büyük Kurultay'da cihan hakimiyeti mefkuresi doğrultusunda tespit edilen fetih planları çerçevesinde Selçuklular bilhassa batı yönünde büyük fetih hareketlerine başlamıştır. Anadolu'nun bir Türk yurdu haline getirilmesi uğruna yapılan bu mücadeleler sırasında Selçuklu kuvvetleri Sivas'a kadar ileri hareketlerine devam etmiş, buradaki Bizans kaleleri ve müstahkem mevzilerini geniş çapta tahrip etmişlerdi. Anadolu'daki Selçuklu fethi hareketlerinin hızla devam ettiği sıralarda Bizans'ta imparator olan Romen Diyojen, gittikçe artan Türk fetihlerini durdurmak amacıyla çeşitli milletlerden oluşturduğu bir orduyla Mart bin altmış sekizde Anadolu Selçuklu kuvvetlerine karşı harekata başladı. Maraş'a kadar gitse de kesin bir başarı kazanamadan geri döndü. Yeniden başlayan Selçuklu akınlarına karşı sevk ettiği kuvvetlerin yenilmesi üzerine imparator, Sivas ve Malatya'ya iki ordu göndermiş, kendisi de üçüncü bir orduyla bizzat harekete geçerek Harput bölgesine kadar ilerlemişti. Fakat Selçuklu kuvvetlerinin Orta Anadolu'nun merkezi durumundaki Konya başta olmak üzere birçok şehir ve kasabayı fethetmeleri karşısında hiçbir başarı elde edemeden İstanbul'a dönmek zorunda kaldı. İmparatorun bin yetmiş yılındaki saraydaki muhalefet sebebiyle başşehirden ayrılamadığı için en güvenilir kumandanları emrinde gönderdiği ordular da başarılı olamamıştı. Bunun üzerine Romen Diyojen doğrudan İran'a ulaşıp merkezlerini ele geçirmek suretiyle Selçuklulara karşı yeni bir harekat için Ayasofya Kilisesi'nde düzenlenen büyük bir törene katıldıktan sonra on üç Mart bin yetmiş bir günü öncekilerden daha güçlü bir orduyla yola çıktı.
Çeşitli kaynaklarda altı yüz bine varan rakamlar verilmekle birlikte iki yüz bin kişi civarında olduğu tahmin edilen bu ordu, Balkanlardaki değişik milletlerden oluşturulmuş ve zamanın en güçlü silahlarıyla donatılmıştı. Aynı günlerde öteden beri tasarladığı fethi gerçekleştirmek amacıyla Horasan'dan Mısır'a doğru hareket eden Selçuklu Sultanı Alparslan da Halep önlerine gelmiş bulunuyordu. Halep'i bir süre kuşattıktan sonra şehri elinde tutan Mirdasi Emiri Mahmud'un huzura çıkıp itaat arz etmesi üzerine Alparslan Mısır'a gitmek üzere Halep'ten ayrıldı. Yolda Romen Diyojen'in elçisi gelerek imparatorun kendisinden Membiç, Ahlat ve Malazgirt'in iadesini istediğini, aksi takdirde bir orduyla harekata başlayacağını bildirmişti. O sırada başka kaynaklardan Bizans İmparatorunun çok önceden harekata başladığını, kalabalık bir orduyla Erzurum yönünde ilerlemekte olduğunu haber alan Sultan Alparslan, elçiyi sert bir cevapla geri gönderdikten sonra Mısır seferini yarıda kesip Doğu Anadolu'ya yöneldi. Yiyecek sıkıntısı sebebiyle bir kısım yaşlı askeri terhis ederek Urfa üzerinden Diyarbakır yöresine vardı. Silvan'dayken imparatorun Malazgirt Kalesi'ni zapt edip halkını kılıçtan geçirdiğini öğrenince Erzen Bitlis Boğazı yoluyla Ahlat'a doğru yola çıktı. Aynı günlerde imparator da Gürcistan'ı yeniden ele geçirmek ve özellikle ordusuna yiyecek sağlamak için yirmi bin kişilik bir kuvveti Kuzeydoğu'ya gönderirken arkasını güven altına almak amacıyla otuz bin kişilik bir kuvveti de Ahlat üzerine sevk etmişti. Alparslan Ahlat'a yaklaşırken bu ikinci kuvvet Selçuklu atlıları tarafından durduruldu ve geri çekilmek zorunda bırakıldı. Sultanın Ahlat'a geldiği haberi duyulunca imparator bunun doğruluğunun tespiti için Nikeporos kumandasında yeni bir birlik gönderdi. Bu birlikte Ahlat Selçuklu Garnizonu kumandanı Emir Sunduk tarafından bozguna uğratıldı. Ordu kumandanı Vasilakes esir alındığı gibi beraberinde taşımakta olduğu büyük haçta Selçuklu kuvvetlerinin eline geçti. Sultan bu haçın zafer alameti sayılarak Bağdat'taki halifeye gönderilmesi için o sırada Hamedan'da bulunan Vezir Nizamülmülk'e ulaştırılmasını emretti. Böylece büyük karşılaşmadan önce yapılan öncü savaşlarının tamamı Selçuklular tarafından kazanılmış oluyordu.
Çeşitli milletlerden oluşması sebebiyle birlikten mahrum iki yüz bin kişilik Bizans ordusuna karşılık Selçuklu ordusu hepsi aynı ideale hizmet eden yaklaşık elli bin kişiden ibaretti. Selçuklu ordusunun karşısında en az ihtimalle dört katı bir güç bulunuyordu. Alparslan'ın beraberinde Gevherayin, Afşin, Sav, Tegin, Sunduk ve Aytegin gibi Anadolu'yu ve Bizanslıları iyi tanıyan tecrübeli akıncı beyleriyle Artuk, Tutak, Danişment, Saltuk, Mengücük, Çavlı, Çavuldur ve Porsuk gibi Selçuklu Devleti'nin en değerli emirleri bulunuyordu. Alparslan, öncü savaşlarından bir süre sonra Ahlat'tan ayrılarak Ahlat-Malazgirt arasındaki Rahve Ovası'nda karargahını kurdu. Bir kısım askerini tepelere yerleştirip ovayı kontrolü altına aldı. Ardından Bizans ordusuna görünüşte barış teklifinde bulunmak, gerçekte ise düşmanın durumunu tespit etmek maksadıyla imparatora bir elçilik heyeti gönderdi. Öncü savaşlarını kaybetmesine rağmen askerlerinin çokluğuna ve iyi donatılmış olmasına güvenen İmparator Alparslan'ın bu elçilik heyetini köşeye sıkıştığı için gönderdiğini zannederek teklifi reddetti. Bunun üzerine savaşın kaçınılmaz olduğunu gören sultan ordusunu savaş düzenine soktu. Bir kısım atlı kuvvetlerini küçük bir yarma vadi boyunca pusuya yatırırken bizzat kumanda edeceği dört bin kişilik hassa askerini merkez hattına yerleştirdi. Bir süre sonra merkez hattında Romen Diyojen olmak üzere kumandanların yer aldığı Bizans ordusunun da savaş düzenine girmesiyle iki ordu karşı karşıya geldi ve son hazırlıklara geçildi. Bu arada Abbasi halifesi Kaim bi Emrillah da o sıralarda bütün İslam dünyasının yakından ilgilendiği Malazgirt Muharebesi'nin Alparslan tarafından kazanılması hususunda bir dua metni hazırlatarak Cuma namazında bütün İslam ülkelerinde okutulmasını emretti. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Cuma günü öğleye kadar orduyu denetleyen ve kumandanlarına son direktiflerini veren Alparslan, İmamı ve fakihi Buharalı Ebu Nasır Muhammed'in bütün Müslümanların İslam'ın zaferi için dua ettikleri Cuma günü öğle vaktinde düşmana saldırması tavsiyesine uyarak ordusuyla birlikte Cuma namazını kıldıktan sonra "Ölürsem kefenim olsun" dediği beyaz bir elbiseyle askerin karşısına çıktı ve şöyle dedi: Ben Müslümanların camilerde bizim için dua etmekte oldukları bu saatlerde düşmanın üzerine atılmak istiyorum. Galip gelirsek arzu ettiğimiz sonuç gerçekleşmiş olur. Yenilirsek şehit olarak cennete gideriz. Bugün burada ne emreden bir sultan ne de emir alan bir asker var. Ben de içinizden biri olarak sizinle birlikte savaşacağım.
Benimle gelmek isteyenler peşime düşsünler. İstemeyenler serbestçe geri dönebilir. Sultan Alparslan bu ünlü konuşmasının ardından şiddetle saldırıya geçen Hassa askerleri birkaç saat içerisinde Alparslan'ın bizzat yönettiği sahte bir geri çekilme harekatıyla başlarında Romen Diyojen'in bulunduğu Bizans merkez kuvvetlerini peşlerine düşürerek pusudaki birliklerin önüne çekmeyi başardı. Pusudaki Selçuklu atlıları taarruza geçtikleri sırada Alparslan da çekilmekte olan kendi kuvvetlerini geri çevirerek hücuma geçirdi. İmparator hatasını anladığında artık çok geç kalmıştı. Romen Diyojen sol kanattan yardım istediyse de pusudan çıkmış bulunan Selçuklu atlıları buna engel oldu. Öte yandan sağ kanat kuvvetlerinin çoğunluğunu teşkil eden Türk kökenli askerler başlarında Tamış adlı beyleri olduğu halde Selçuklu tarafına geçti. Bu olay Bizans ordusunun dağılmasına sebep oldu. Bu durum karşısında imparator askerlerini geriye çekip karargahın arkasında toparlanmak istediyse de geri çekilişi kaçış şeklinde değerlendirildi. Önce ihtiyat kuvvetleri, arkasından Ermeni kıtaları savaş alanını terk etti. Sonuçta öğle vaktinden geceye kadar devam eden bu meydan muharebesinde Bizanslılar ağır bir yenilgiye uğramıştı. Bizans ordusunun büyük bir kısmı kılıçtan geçirilmiş, imparator ve çok sayıda general esir alınmış, askerlerin ancak bir bölümü kaçarak canlarını kurtarabilmişti. Değerli dinleyicilerimiz, İslam, Bizans, Ermeni ve Süryani kaynaklarının belirttiğine göre Alparslan esir aldığı imparatora bir savaş esiri gibi değil, bir konuk hükümdar muamelesi yapmış, hatta onu yanına oturtmuştur. İki hükümdar arasında geçen müzakereler sonunda şu şartlarda bir barış antlaşması imzalanmıştır. bir. İmparator kurtuluş akçesi olarak bir buçuk milyon altın verecek. iki. Bizans devleti her yıl Selçuklulara üç yüz altmış bin altın vergi ödeyecek. üç. Bizans'ın elinde bulunan bütün İslam esirleri serbest bırakılacak. dört. Bizanslılar gerektiğinde Selçuklulara askeri yardımda bulunacak. beş. İmparator kızlarından birini sultanın oğluna nikahlayacak. altı. Antakya, Urfa, Membiç ve Malazgirt Selçuklulara bırakılacak.
Bu barış antlaşmasının imzalanmasından bir gün sonra Alparslan, mahiyetine iki hacip ve yüz hassa askeri verdiği Romen Diyojen'i İstanbul'a doğru uğurladı. Ancak Bizans Senatosu mağlubiyet haberini alınca Romen Diyojen'i tahttan indirip yerine yedinci Mikail Dukası İmparatoru ilan etmişti. Bizans kuvvetleri tarafından teslim alınan Romen Diyojen, kendi adamları tarafından götürüldüğü Kütahya'da gözlerine mil çekilerek hapse atıldı. Ertesi yılda Kınalıada'da zindanda öldü. Savaştan sonra İsfahan'a giden Alparslan, başta Abbasi halifesi olmak üzere bütün İslam hükümdarlarına fetihnameler göndererek kazandığı zaferi müjdeledi. Bu haber ulaştığı her yerde büyük coşkuyla karşılandı. Bütün Müslümanlar üzerinde derin bir etki meydana getirdi. Abbasi halifesi Kaim bi Emrillah, Alparslan'a değerli armağanlarla birlikte özel bir mektup göndererek kazandığı zaferden dolayı kutladı ve ona çeşitli ünvanlar verdi. Diğer İslam memleketleri hükümdarları da Alparslan'ı özel heyetlerle değerli armağanlar ve tebriknameler gönderip kutlamış, ayrıca devrin şair ve edipleri sultan hakkında kasideler ve çeşitli övgü yazıları kaleme almıştır. Değerli dinleyicilerimiz, birçok tarihçi Sultan Alparslan'ın bin yetmiş birde kazandığı bu büyük zaferi Hazreti Ömer devrinde Bizans'a karşı kazanılan Yermük ve Sasanilere karşı kazanılan Kadisiye zaferlerine benzetmiştir. Yalnız İslam dünyasında değil, Batı dünyasında da dikkat ve ilgiyle izlenen bu zaferden birkaç yıl sonra Anadolu ve Suriye'de hakimiyetin Müslüman Türklerin eline geçmesi üzerine bütün Avrupa bir araya gelmiş, Haçlı seferlerinin hazırlıklarına başlamıştır. Malazgirt Muharebesi, Türk ve dünya tarihinin dönüm noktalarından birini oluşturur. Bu zafer sonunda Bizansların bütün maddi imkanlarını kullanarak hazırladıkları büyük ordu dağıldığından daha sonraki yıllarda Türkler önemli bir direnişle karşılaşmadan Anadolu içlerine akarak kısa zamanda Ege ve Marmara kıyılarına kadar ilerlemiş, kesinlikle istila ve yağma amacı taşımadan fethettikleri toprakları vatan edinip Saltuklu, Mengücekli, Danişmentli, Dilmaçoğulları, Ahlatşahlar, Çubukoğulları ve Artuklu devletlerini kurmuşlardır. Bu vesileyle güzel yurt Anadolu'yu bize yurt kılan Allah'a hamd ediyor. Sultan Alparslan başta olmak üzere bütün geçmişlerimize rahmetler diliyorum. Amin.
Değerli dinleyicilerimiz, bu duamızla birlikte programımızın bugünkü bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda sizlerle tekrar birlikte olmak istiyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak dileğiyle hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.